Arkadaşlar böyle bir oyun yükledim. Şu öldürdüklerim var ya, öldürdüklerimin hepsi İsrailler. Haberiniz olsun, hepsini öldüreceğim, merak etmeyin. Ha, hepsini öldüreceğim. Şerefsizlere bak. Ha şöyle ya. Dur dur, gelsinler büyük gelsinler. Bak bak, pompalıyla vuruyor şerefsiz. Size yenilmem lan. Ha şöyle. Gel ben de seni pompalıyla vurayım da bak şimdi. İki vuruşu hallettim ya. Ben bu işte çok iyiyim. Kalk. Tek vuruş. Ne diyor? Ha, internetimiz yok arkadaşlar. Fakiriz. Bu yüzden açamayacağız. Çantada yüzde yüz başka silahlar falan vardı da alamayacağız. Hadi bir sonraki göreve geçelim. Var ya, hepsini öldüreceğim. İzin vermeyeceğim. Siz kimsiniz ki Filistin'i o güne koyuyorsunuz ya? Çocuklara yazık. Ben de size yapacağım lan. Ha şöyle. Şarjörü değiştirelim de. Hazırda bekleyin. Bu kadar arkadaş. Bak bak şerefsize bak. Seni pompalıyla vurayım da bak. Kalk tek vuruş. Lan bu işte çok iyiyim ya. Son bir kez de oynuyoruz arkadaşlar. Sonrasını gelecek videolara saklıyoruz. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Seni tek vuruşta indireyim mi? Hopa, çok iyiydi be. Bak bak. Ee, bu neden olmadı? Bu neden olmadı ya? Bak. Deminkine aklım kaldı ya. Deminkinde neden öyle oldu ki? Üç vuruşta gitti. Dur şunu diğeriyle vurayım, M dörtle. Ha? Ulan hepsini de kazanıyorum da ya. Neden iki yıldız verdiniz? Üç, üç yıldıza layığım ben. Birinde oynayayım mı? Hadi sizin için oynayayım. Son ama bak. Oo, iki tanesi yan yana. Sizi pompalıyla tek de vurdum. Çok iyiydi be. Aşırı güzel vurdum. Dur dur. Bak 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 ne yapacağım şimdi. Baba. Bekle bekle sen. Ha ne diyordun yavrum? Seni de pompalıyla vuracağım. Ha bu kadar be. Geldik sonra arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenenlere ayrıyetten çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.